Üst ya da orta düzey yöneticilik için direkt olarak C E O ile mülakata giriyorsunuz. C E O ile buluşmak için hazırlanıyorsunuz. Çünkü bu standart bir mülakat değil. Bu mülakat iş deneyiminizden ziyade kendinizi pazarlamak için önemli bir fırsat. İşte sık gelen sorular. Soru bir. Sizin hikayeniz nedir? C E O büyük ihtimalle sizin konuştuğunuz diğer takım üyelerinden geri bildirim almıştır. Ve buna ek olarak çoktan sizin özgeçmişinize dayalı olarak bazı fikirler geliştirmiştir. C E O ile mülakat yapmak hikayenizi kontrol etme şansınızdır. Profesyonel yolculuğunuz, elde ettiğiniz beceriler ve edindiğiniz deneyimler hakkında düşünün. Ama daha da önemlisi C E O'nun sizi herkesten ayıracak şekilde ne ile sizi hatırlamasını istiyorsunuz? Profesyonel yolculuğunuz nasıl bir evrim geçirdi? Hangi engelleri aştınız? Sizi ne motive eder? Soru iki. Size ilham veren insanlardan ve nedeninden bahsedin. İlham veren aile üyelerini, arkadaşları, profesörleri ve iş arkadaşlarını dahil etmekte özgür hissedin. Warren Buffett, babasının hayatındaki en ilham verici insan olduğunu söylemiştir. Benjamin Graham, Buffett'ın Columbia'daki profesörlerinden biri de ikinci ilham veren insanmış. Aslında Buffett oğullarından birine Graham'ın ismini vermiştir. Bu insanların sizin üzerinizde böyle bir etki bırakmasının sebebinden bahsedin. Bu sizin diğerlerinden öğrenme yeteneğinizi ve ayrıca farklı bakış açılarına olan açıklığınızı da gösterecek. Soru üç. Tutkularınız ve ilgi alanlarınız nelerdir? Eğer bir hobiniz varsa veya sizin için önemli olan bir takım sporuna katıldıysanız, bu sizin iş yerinde kendinize daha büyük bir resim çizme fırsatınız. Sadece sahip olduğunuz roller tarafından tanımlanmak istemezsiniz. Tutkunuzu kovalamak için gereken beceriler ve aradığınız pozisyona nasıl uydukları arasındaki ilişkiden bahsedin. Eğer bir spor takımında oynadıysanız, o zaman bu deneyim sizin kazanmayı sevdiğinizi ve grup çalışmalarının nasıl yürüdüğünü bildiğinizi gösterir. Bu soru aynı zamanda sizin entelektüel meraklılığınız hakkında C E O'ya bilgi verir. Soru dört. Hangi değerler sizin için önemlidir? Neden? O değerlere olan bağlılığınızı nasıl gösterdiğinizi örneklerini verin. Bu, ne çeşit şirket kültürü açılarının size uyduğunu ve onların sizin kişisel değerlerinize nasıl uyduğunu C E O ile paylaşma fırsatıdır. Bu değerleri nasıl kucakladığınız ve yaşadığınızın örnekleri sizin işbirlikçi bir ortak ve lider olarak ne vurgulayacağınızı belirtmeye yardımcı olur. Soru beş. En büyük başarısızlığınız nedir ve ondan ne öğrendiniz? Bunun üzerinde biraz düşünün. En büyük profesyonel başarısızlığınız size göre nedir ve bugün olduğunuz kişi olmanızda ne gibi etkileri vardır? Uzun dönemde pozitif bir deneyime dönen bu negatif deneyimi açıklarken olabildiğince gerçek ve spesifik olun. Role uygun bağlantılar kurmak sizin o role neden uygun olduğunuzu gösterecektir.